Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Kutumuz burada arkadaşlar, kargo ile geldi, beraber açacağız, bakacağız. Bir tıraş makinesi.
Uzatma, kes bıyıkları!
Arkadaşlar öncelikle kutumuz çok özensiz bir şekilde gönderilmiş. Gördüğünüz gibi şeffaf bir kargo şeklinde ama şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir özensiz bir gönderimi var. Powertec on sekiz on sekiz kodu arkadaşlar. Özellikleri bakın şurada, çok detaya bile girmeye gerek yok. üç saat çalışma süresi var. T-stil bıçak yazmış ki hepsi T-stil oluyor. Bu kuaförlerin kullandığı, bunun özelliklerinden bir tanesi e, şurada yazdığının birebir aynısı arkadaşlar. Sakal ense çizim makinesi dedi, hani çizik atıyorlar ya, o muhabbet. Tamamen sakallar için tasarlanmıştır. E, şöyle ben bir anlatayım. İçinde işte belgeleri var. Garanti belgesi. İçinde şöyle şu gördüğünüz e, şöyle makinayı buraya oturtturuyoruz arkadaşlar. Şarjı takıyoruz. Bakın içinde adaptörü var. Şunlar taraklar arkadaşlar. İçinde üç tane tarağı var. Şu adaptörü. Bunlar yağı, bakımı, temizleme çubuğu. Ürünü şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ürün gönderirken şurada bir plastiğinde kırıklık var arkadaşlar. Bilmiyorum görebildiniz mi? Makinamız şu, koruma başlığı var. Şuraya bir koruma başlığı takılmış. Makine hafif değil arkadaşlar. Ağır, belli bir gramajı var. Şöyle yakından göstereyim. Şekil bir şey yapmışlar böyle. Ee, işlemeleri falan da, işlemeyle biz çok ilgilenmiyoruz. Önemli olan özelliği. Bu deminki gösterdiğim muhabbeti de şu arkadaşlar, şu şekil bırakıyorsunuz. Yani şöyle durabiliyor. Bakın şurada da girişi var. Kabloyu da buradan, adaptörünü vesaireyi de buradan taktığınızda şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Adaptörleri burada. Bunun tek güzel yanı sıfır nokta bir milim, yani hiçbir tarak takmadan kendi ağzıyla şu şekil arkadaşlar, kendi ağzıyla sıfır nokta bir milim yani e, kıllarınızı kesiyor arkadaşlar. Sesi şu şekil.
Çok iyi çalışıyor. Tabii şimdi bunlar teknik özellikleri. Ha, biz bunu böyle bırakır mıyız? Bırakmayız. Tabii ki bir e, sakalımızla deneyeceğiz arkadaşlar. Şurada bir deneme atacağım arkadaşlar sakalımda. Bir taraf sakallı, bir taraf e, alınmış vaziyette.
Bu bıyıkları kesecek adam daha anasının karnından doğmamıştır ha.
Ne kadar e, yani jilet tarzı mı kesiyor? Normal klasik makineler gibi mi kesiyor? Yoksa ya bu bir harika mıymış diyeceğiz. Onu göstereceğim arkadaşlar.
Uzatma, kes bıyıkları!
Evet arkadaşlar, makinamızı bakın şu bölgede kullandım. Direkt uygulamalı bir şekilde gösteriyorum. Yani buradaki sakallı, buradaki. Yani buradan farkı da kendinizde görebilirsiniz.
Bu ne hal ağam?
Ona göre de karar verebilirsiniz. Ne kadar ince aldığını, ne kadar şey yaptığını, hatta şöyle uzaklaştırayım. Bakın şu şekil. Kendi üzerimizde deniyoruz. Kötüyse kötü diyoruz, iyiyse iyi diyoruz ki benim hoşuma gitti şahsen. Güzel bir şekilde, yani jilete yakın bir şekilde alıyor. Tabi jilet kadar olamaz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like bırakmayı unutmayınız.